%30 kar ile satılan bir mal satış fiyatı üzerinden %30 indirim yapılarak satılmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi bizim maliyet fiyatı 100x TL olsun. 100x TL'nin %30'u ne yapar? 100x'in 130 bölü 100 diyorum ve karlı satış fiyatımı buluyorum 130x olarak. 130x karlı satış fiyatımmış. %30 indirim yaparsam 130x'in 70 bölü 100'ünü bulmam lazım. Çünkü %30 indirim yapmak fiyatı düşürür. O yüzden 70 bölü 100 yaptım. Eğer burayı 30 bölü 100 yaparsanız indirim miktarını bulurdunuz ve 130x'ten çıkarmanız gerekirdi. Bu şekilde yaparsanız çıkarmanıza gerek yok. 13 çarpı 7'den de 91x olarak buluyoruz. Yani biz 100x'in maliyet fiyatı olan bir malı 91x'e satıyormuşuz. Ne yaparız? %9 zarar ederiz değil mi? O zaman cevabımız nedir? A seçeneği %9'dur.